Arkadaşlar biraz toparlanmanızı bekliyorum. Herkes katılsın canlı yayına. E, çünkü çok fazla mesaj var ama benim onlara cevap verebilecek şarjım, şarjım yok. O yüzden hepiniz toparlanın. Bir şöyle e, bir şey söylemek istiyorum sizlere. Tanıdığım tüm herkesi aramaya çalıştım. Aradıklarım arasında elhamdülillah ölen kalan yok ama e, şunu söyleyemeyeceğim. Yani sel çok kimseyi aldı götürdü. Bize dua edin. Her şeyden çok duaya ihtiyacımız var ama paylaştığım gönderileri lütfen arkadaşlar üstüne ünlüleri, İçişleri Bakanlığı, AFAD, aklınıza kim geliyorsa etiketleyerek siz de paylaşın. Sesimizi duyurun. Ee, bizim şu anda biraz daha idare edecek gücümüz var ama Bozkurt'ta şu an hiçbir şey kalmadı arkadaşlar. Hiçbir şekilde market, eczane, manav, hiçbir ihtiyacını giderebilecek hiçbir şey yok yani, anladınız mı? O yüzden e, gönderdiğim paylaşımların hepsini lütfen etiketleyerek üzerine sizler de paylaşın. Sizden tek ricam bu, sesimizi duyurabildiğimiz kadar çok kimseye duyurun. Tek sizden bunu rica ediyorum. Haber kanalları, e, İçişleri Bakanlığı, AFAD, UMKE, aklınıza kim geliyorsa tüm ünlüler paylaşın. Yardım, yardım kampanyaları düzenlensin. Özellikle bebek mamaları. Ee, çocukların ihtiyaçları çok çok önemli. Eczane, ilaçlar çok önemli. Çok fazla da can kaybımız var biliyorsunuz. Sizden yardım ve dua bekliyoruz. Lütfen arkadaşlar, mesajlarınıza cevap veremiyorum. Elektrik hala gelmedi. Ben arabanın içinde telefonumu şarj ediyorum. Mazotumuz bitene kadar hani arabadan kullanabiliyoruz ama e, onu da harcamamaya çalışıyorum. Ne zaman geleceği belli değil. Altyapı hiçbir şey kalmadı. Elektrik yok, su yok. O yüzden dediğim gibi beni tanıyan, benim ulaşabildiğim, aklıma gelen herkesi aramaya çalıştım. E, hatlardan dolayı ulaşamadıklarım oldu ama şükür elhamdülillah tanıdıklarımız arasında hani kayıp yok. Allah'ım kayıplara da dua edin, sağ salim bulunsunlar. Dediğim gibi e, dua ve yardım etmek istiyorsanız bize sesimizi duyurun. Sizden tek ricam bu arkadaşlar. Bu yayını kaydetmeye çalışacağım. Lütfen sizden tek isteğim bu yaptığım hikayeleri paylaşın. Üzerine etiketler yapabildiğiniz kadar çok kişiyi etiketleyin. Haber kanallarında sadece e, üç dört ölüden, beş altı ölüden bahsediyorlar. Arkadaşlar aslı yok. Yüzlerce ölümüz var, yüzlerce kaybımız var. Kimin nerede olduğu belli değil. Hala çatılarda bekleyen insanlar var. Helikopterler var ama yetersiz. Yetersiz, hava şartları müsaade etmiyor, alamıyorlar. İnsanlar çok zor durumdalar.
Toplanma alanlarımız yetersiz. O yüzden sizden rica ediyorum, lütfen buraya yardım gelmesi için memleketimizin adına lütfen bize yardım edin. Durum çok kötü, bildiğiniz gibi değil. Bozkurt, Bozkurt silindi. Bozkurt silindi. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Bozkurt'ta hiçbir şey yok. Lütfen sizden sizden yardım istiyorum. Burayı her zaman sizinle gülüp eğlenmek için kullandım ama bugün, bugün size ihtiyacımız var. Lütfen. Artık sinirli, sinirlerim boşaldı. Gördüğümüz görüntüler, gözlerimizin şahit oldukları unutulacak şeyler değildi. Lütfen, lütfen sesimizi duyurun. Hiçbir yere çıkamıyoruz. Buradan kaçamıyoruz da. Burada kaldık. Yağmur devam ediyor. Lütfen arkadaşlar. Lütfen sesimizi duyurun. Kastamonu Bozkurt. Yardım, afet bölgesi ilan edilsin. Yardım isteyin ünlülerden. Aklınıza gelen herkesten, bildiğiniz zenginlerden, kimden, aklınıza kim geliyorsa herkesten yardım isteyin. Sizden tek, tek ricam bu. Evet, hepiniz dinlediğiniz için Allah razı olsun. Dediğim gibi bizler iyiyiz, bizlerde bir şey yok. Ulaşamazsanız da ya hatlardan ya da şarjdan ulaşamazsınız arkadaşlar. Telefonu, telefonumu açamıyorum. Mesajlarınıza dönüş yapamıyorum. Kusurumuza bakmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bize, bizden dualarınızı esirgemeyin.